Yemek Sanatı TV'den herkese lezzetli günler. Bugün Ramazan ayı için yaptığımız menülerin ikincisindeyiz. Firik pilavım için de yine burada bir su bardağı firik pilavım var. Firik bulgurum var ve burada da başbaşı bulgurum var. Yine bunların tariflerini ve reçetelerini açıklama kısmında göreceksiniz. İsterseniz şöyle malzemelerimizin üstünden geçelim. Burada patates çorbası için 6 dilim kadar pastırmamız var. Çemeninden ayrılmış. 1 adet soğanımız var. 3 diş sarımsağımız var. 1 yemek kaşığı un, 6 adet patates var. Tabi burada patatesin boyutuna göre değişkenlik gösterebilir. Küçük büyük. 4 bardak kadar tavuk suyumuz var. O burada. O aslında hazır. Onun altını kapatıp kenara alacağım. Bir çay bardağı kadar krema var. Opsiyonel tabi ama krema güzel olacak. Burada yine sütümüz var. 1 bardak kadar sütümüz var. Burada yine tuz. Onu da buraya alalım. Tavuk kemiğinden yine ya da tavuk budundan yaptığımız bir tavuk suyumuz var. Onun içine kullandığımız malzemeler değişkenlik gösterebilir. Bunun yanı sıra nane şerbeti için malzemelerimiz 1 demet taze nane, 100 gram ya da 150 gram kadar şeker, 2 litre kadar içme suyu, 1 adet limon, tarçın ve karanfil. Firik pilavı için ise 1 su bardağı kadar firik bulguru, güzel bir bulgur çeşididir. Yine 1 çay bardağı kadar da başbaşı bulgur, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 yemek kaşığı tereyağı, 4 su bardağı kadar kaynar su ve 2 çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Bunun yanı sıra kabak için ise, kabak kebabı için ise 4 adet kabağımız var. 2-3 tane biber, domates, yine sivri biber birazcık acılık vereceği için güzel olur. Ben acı kullanacağım. Bir diş sarımsak, birazcık soğan, yine tuz, karabiber, kimyon. Kıymamızı lezzetlendirmek için burada yaklaşık 800 gram kadar bir kıymamız var. Yani ortalama bir kabağa 200 gram gelecek kadar ayarladık. Bir yemek kaşığı domates salçamız ve kaynamış suyu ya da ılık suyu oradan da kullanacağız açmak için. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi öncelikle şu suyum kaynadı. Öncelikle onları bir ayarlayayım. Nanelerimi yıkamıştım. Bu naneleri şöyle içine atıyorum, suyumun içine. Bir 5 dakika, bir 5-10 dakika nanelerimi yine kaynatacağım. 5 dakika sonra kaynadıktan sonra ise limonumu koyacağım. Şöyle zaten nanelerim hemen rengini verdi. 5 dakika kadar kaynadıktan sonra limonumu koyacağım. Burada yine çorbam için tenceremin altını açayım. Yavaştan onu da hazırlayacağım. Tabi burada limonumun yarısını kullanacağım. Yarısını sonra kullanacağım. O yüzden hemen bunu da bir dilimleyeyim. İlk önce böyle limonlu ürünleri ya da bu tarz ürünleri doğrayalım ki tahtamızı efektif kullanalım. Şöyle kenara alıyorum. Bunu da şimdi 5 dakika sonra hemen ekliyor olacağım. Biberlerimiz var. Bunları bir doğrayıp ön hazırlığını yapalım. Hazır tahtamıza sarımsak vesaire sürmemişken. Şöyle biberlerimi uç kısımlarını alıyorum. Burada tabii charleston biber, köy biberi hepsini kullanabiliriz. Şu an için ben bunları daha taze diye bunları kullandım. Ve domatesimi de böyle aralara atacağım. Onları da şöyle doğruyorum. Uçlarını almayacağım. Dağılmasını istemiyorum çünkü. Kabaklarımı yine şuralarını alayım. Şimdi burada kabakları normalde tıraşlarız. Yani dışını. Ama ben istemiyorum. Çünkü komple kabağımı burada değerlendirmek istiyorum. Bir yandan da fırınımı açtım. Fırınım da bu arada ısınıyor. Şöyle kabaklarımı hafiften bir parmak tam birazcık fazla olacak şekilde Kesiyorum. Bunları sonrasında burada ayıracağım. Güzel bir şekilde üstüne tuzunu, biberini atacağım. Eğer arzu edersek elimizde varsa dolabımıza bakacağız. Taze biberiye, taze kekiğimiz varsa lezzetlendirebiliriz. Burada tabii yine kabağın boyuna göre ya da kalınlığına göre 3 ya da 4 ölçü değişebilir. Ama kullandığımız kıyma %20 yağlı kıyma. O yüzden birazcık fazla çekecek. Onu düşünerek kabağımızı ayarlayabiliriz. Şimdi zaten bunu ön hazırlığını yapacağız. Kıymamızı yoğuracağız. Ondan sonra diğer şeylerimize geçiyor olacağız. Şöyle kabaklarım burada. Hatta şu köşede soğanlara geçmeden önce pastırmamı da doğrayabilirim aslında. Bu arada şöyle diğer yarım limonumu da ekliyorum. Onu eklediğim zaman altını kapattım. Şekerimi de ekliyorum. Tarçın ve karanfilimi de ekliyorum. O artık dinlenmeye aldı kendini. Suyun sıcaklığıyla da güzelce eriyecek şekerimiz. Şöyle zaten rengini de verecek, tadını da verecek. Burada tabii limonun acılığı vesaire olur ya. Ben hepsini bütün bir şekilde istiyorum. Hem birazcık böyle asidik hem de yine tarçının, karanfilin aromasının geldiği bir şerbet olsun istiyorum. Zaten soğutacağız. Bunu bu şekilde dinlendireceğiz. Soğutacağız. Belki bunu iftardan çok çok önce yapıp dolabımıza alabiliriz. Ya da bir gün önce de yapabiliriz. Yaklaşık 2 saat minimum dinlenirse iyi olur. Daha çok böyle dolapta 12 saat ya da bir gün dinlenirse tabii daha da güzel olur. Şerbetim okey. Kenara alacağım. İlk önce şu tavuk suyumu da hazırlayayım burada. Yemekte kullanmak için. Şerbetim kenarda dursun. Bu arada nanelere birazdan şöyle kenara alıyorum limonu. Yarım limonu da içine sıkıp onu artık süzdüreceğiz. Ondan sonra dinlendirmeye bırakacağız. Bir yandan tenceremin altını açmıştım zaten. Şöyle bir ön tarafa alayım. Diğer tenceremi de buraya doğru alacağım. Bu arada bir kıymamı yoğurayım ilk önce. Onu bir fırına atayım. Sonra hem aynı zamanda çorbamızı hem de pilavımızı yapıyor olacağız. Şimdi birazcık baharatlandıracağım kıymamı. Şöyle karabiber yakışır. Kimyon atıyorum. Yine eğer varsa sevdiğiniz baharatlar ekleyebilirsiniz. Şöyle bir kırmızı toz biber atalım. Tuzumuz burada. Tuzumuzu da ekleyelim. Evet, sarımsak ve soğanı da ekledik mi? Şöyle sarımsağımı ezeceğim. İyice lezzeti bütünleşsin. Fırınımı tekrardan ısısını vereyim. O sürekli sıcak kalsın. Soğanımı da yine doğrayacağım. Rendeleyebilirsiniz, doğrayabilirsiniz. Ben birazcık şöyle aralarda gelmesini istiyorum dişe. Dediğim gibi ben birazcık böyle dişe gelsin istiyorum. Çok böyle suyunu çıkarmayacağım. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Benim birazcık yağ alıyorum. Kıymamı dolaba alacağım. Bir 5 dakika dinlensin. O arada da ben diğer ürünlerimi doğrayayım. Şunlara birazcık biber atalım. Baharat atalım. Biraz zeytinyağı atıyorum. Öyle lezzetlendirelim sebzelerimizi. Sonra zaten dizeceğiz kabaklarımızı. En son orada da lezzetlendireceğiz. Bu şöyle kenarda dursun. Bu arada diğer soğanım, sarımsağımı da doğrayayım. O da hazır olsun. Çorbada kullanacağım.
Bunu zaten blenderdan getireceğiz. Şöyle sarımsağımı da döveyim. İçine birazcık tuz atalım. Bilirsiniz sarımsağı dövdüğümüz zaman aslında daha fazla lezzetini ortaya çıkarıyoruz o zaman. O yüzden böyle döverek, birazcık tuz ekleyerek sarımsakları yemeklere eklemek lezzet açısından önemli. Çok fazla püre haline getirmeme gerek yok. Sadece birazcık lezzetini salması için şöyle biraz tuz ekleyerek dövdüm. Zaten blenderdan geçireceğiz. Yine soğanımı, sarımsağımı şöyle bir kabıma tekrardan alayım. Burada hemen patateslerimi de doğrayayım. Doğrama işlemi bitsin. Tahtamı kaldırayım, önüm açılsın. Şöyle sırasıyla kullanacağız. Pastırmamızdan başlayıp soğan. Patatesleri de şöyle gelişi güzel kesebiliriz. Daha hızlı pişer. Sürekli suyun içinde tutuyorum ki kararmasın diye. Patateslerimizi kestikçe tabii nişastaları daha çok ortaya çıkıyor. O yüzden suyumuz daha da beyazladı. Bu arada nane şerbetimi de süzdürüyorum. Hatta onu süzdürmeden önce diğer limonumu da sıkıyorum. Bu burada birazcık soğusun. Soğuduktan sonra dolaba atacağım onu da. Patateslerimin suyunu birazcık daha değiştirdim. Patatesimizi bir ocağımıza alalım. 5 dakika sonra sendeyiz fırıncım. Bekle bizi birazcık. Ocağımın altını açıyorum. İlk önce pastırmayla başlayacağım. Şimdi patates çorbasına geçeceğiz. Patates çorbasında güzel bir şekilde pastırmalarımızı şöyle kavuracağız. Sonrasında kenara alacağız. Şöyle güzelce pastırmalarımı bir çevireceğim. Sonra zaten patates çorbasını tencereye aldıktan sonra kabağımızı tamamlayıp fırına atacağız. Ve sonrasında firik bulguru kalacak. Zaten kabağımız da o ara pişecek. Böyle güzel bir şekilde pastırmalarımızı çeviriyoruz. Pastırmaların tabii çemene ayrılmış olması lazım. Öbür türlü hem yemeğinizin tuz oranını etkiler hem de birazcık aslında sizi rahatsız eder. Ve Ramazan ayında tabii pastırmalar, sucuklar hep böyle iftarlık olarak sofralarda görürüz ama tabii bunları da doğru tüketmek lazım. Fazlasını tükettiğimiz zaman bir gün sonra bize birazcık susuzluk olarak geri dönebilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arada çok da fazla zaten kavurmayacağım. Burada maksat dediğim hafiften böyle bir yağ çıksın pastırmaların. Çünkü o yağ lezzeti tekrardan yemeğime lezzet verecek. Şöyle çeviriyorum. Hafiften böyle bir kuruyacak. Sonrasında tereyağını ve aynı tencereye soğan sarımsağı ekleyip kavurmaya devam edeceğiz. Bir diğer Ramazan menümüzü yaparken yine burada çok değerli bir şef arkadaşımız vardı. Hakan Şef vardı. Tabii biz şefler birlikte yemek yaparken gayet keyif alıyoruz mutfakta. Daha fazla aslında burada eğlenebiliyoruz. Tabii tekken birazcık insan yemeğe odaklanabiliyor. Tereyağını da aldım. Zaten tavam yeteri kadar sıcak. Aynı zamanda soğanımı ve sarımsağımı da ekliyorum ki çok fazla geçmesin. Altında kısa aldım. Bakın zaten koyar koymaz o tereyağı, soğan, sarımsağın kokusu sizi mest edecek. Sonrasında birazcık onu çevireceğiz. Unu alacağız. Pastırma parçalarım burada kalsın. En son artık blenderdan geçirip son aşamaya geldiğim zaman onu tekrardan çorbama ekliyor olacağım. Ama şu an burada şu tereyağın, soğan, sarımsağın ve pastırmanın o kendi yağının birleşimi o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Şöyle güzel çevireceğim. Sonra zaten unu ekleyip birazcık unla da kavuracağım. Ondan sonra artık tavuk suyunu, patatesi, sütü, kremayı, tuzunu, biberini ekliyor olacağız. Tabi burada tavuk suyunu birazcık seyreltebiliriz. Bu arada tabii krema opsiyonel. Krema illa kullanmamıza gerek yok. Yani bize süt de yeterli. Eğer krema kullanmazsanız sütü 2 bardak, 2 su bardağına çıkartabilirsiniz. Bunun yanı sıra tavuk suyunuzu da yani yaparken tavuk kemiği herhangi bir parçasından yapabilirsiniz ama olabildiğince böyle lezzetli olması yemeğimiz için önemli. Asıl yemeğimize lezzeti verecek olan şeylerden bir tanesi o. Çünkü genellikle bu tarz böyle yemeklerde soğanı, sarımsağı kavurup böyle unla birazcık bağlayıp Üstüne et suyu, tavuk suyu, balık suyu ne eklerseniz aslında güzel lezzetli bir ürün ortaya çıkıyor. Çok da fazla çevirmeyeceğim. Zaten diğer ürünlerle de çeviriyor olacağız. İyice pişecek. Şimdi unumu da ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar yine un var. Bu aşamada tabii çırpma teli de kullanabilirsiniz. Bizim de yine yanımızda şu an hazırda çırpma telimiz var ama tabii biz bunu süzdüreceğimiz için aslında bunu şundan dolayı yapıyoruz. Yine topaklanmayı önlemek için bu tarz şeylere çok dikkat ederiz ama zaten biz şu an süzdüreceğiz çorbamızı. O yüzden çok da fazla aslında şeye gerek yok. Normal rahat bir şekilde yapabiliriz. Bir de çünkü Ramazan'da aslında yemekleri yaparken de biraz rahat olmak lazım. Bunun da şöyle kokusu çıksın istiyorum. Şöyle birazcık kavrulsun. O yemeğe lezzetini verecek olan şeylerden bir tanesi de çünkü bu. Aslında böyle birazcık daha bu tarz yemeklerde un gibi terbiyeyi bazen sonradan bazen önceden yaparız. Bunlar önemli. Ama sonradan mesela terbiye yaptığımız zaman da bir yumurta, bir yoğurt, bir unla o da yemeğe inanılmaz bir lezzet katıyor. Belki de yayla çorbasının lezzetli olmasının en büyük etkenlerden bir tanesi odur. Şöyle güzelce tavuk suyunu ekliyorum. Tavuk suyum da sıcaktı. Çünkü onun sıcaklığı da bana lazım. Şöyle sütümü ekliyorum. Kremamı ekliyorum. Kremamın mesela bu tarz bir ürünler eklerken şöyle dibinde kaldı diyelim. Ya bunlar aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle dikkat etmemiz gerekiyor. Hem de Ramazan'da. Ya bazen bizler de şefler de böyle dikkat etmeyiz çok fazla dibine. Her zaman şöyle tariflerde oynamaya müsaademiz var. Şöyle birazcık dibini de sıyıralım. Bir çay bardağı fazladan olursa bir şey olmaz. En azından o dibi de ziyan olmamış olur. Tuzunu da ekleyelim. Çünkü bu yemek patates. Yani patates çorbası, o yüzden tuz önemli. Tuzunu şöyle bol tutalım. Birazcık karabiber. Bunu mesela yaparken de birazcık daha uzaktan yapmamız lazım ya da elime yapmamız lazım. Hakan Şef olan videomuzda bunu söylemiştik. Ama tabii bazen böyle hızlı bir şekilde yaparken üstünde tutabiliyoruz. Patatesimi şöyle süzdüreyim. Tenceremin altında açayım. Patateslerimi de ekliyorum. Artık bunu pişmeye bırakacağım. Belki ocağımızın yerini değiştirip öbür tarafa alabiliriz. Biraz daha biz burada firik pilavını yaparken rahat olalım diye. Patatesimi de ekledim. Hafiften bir karıştıralım. Artık onu pişmeye bırakıyoruz. Sonra en son blender'da çekeceğiz. Tadını tuzunu kontrol edeceğiz. Şimdi artık kebabımızı, kabak kebabımızı bir alalım. Burada zaten önemli olan şeylerden bir tanesi. Genelde hep kıymayı hepimiz mutfaklarda kullanırız. Bu tarz ürünlerde kabak, patlıcan herhangi bir ürün fark etmez. Kıymayla birleştirdiğiniz zaman üstüne birazcık sos yaptığınız zaman çok lezzetli oluyor. Ya da Ramazan sofralarında bu gerçekten bereketli oluyor. Tabii bunu daha oranını arttırıp azaltmak size kalmış bir şey. Şöyle bir kabak bir et olacak şekilde güzelce yuvarlıyoruz. Birazcık büyük tutabiliriz yuvarlağını. Çünkü kıymamız çekecek. Şimdi böyle sıra sıra dizeceğiz. Burada dediğim gibi zaten küçüleceği için köfte aslında burada yine ön planda kabak olacak. Çünkü biz kabak kebabı yapıyoruz. Ve de yağlı bir kıyma olduğu için zaten daha da fazla çekecek kendini. Şu an aslında fırınıma artık kabağımı koymam gerekiyor ki ötüyor. Birazcık bazen yavaş kalabiliyoruz. İki sıram daha kaldı. Belki sonrasında tekrardan ekleyebilirim. Tabi burada kıymamız fazla bir kıyma aslında. Burada yine 500 gram kadar kıyma da kullanabilirsiniz. Biraz daha az kullanmak açısından. Ama şu an bu yaptığımız yemek yaklaşık 4 ya da 6 kişilik bir yemek olarak Ramazan sofrasında değerlendirilebilir. Çünkü yanında çorbamız var, şerbetimiz var, ürünlerimiz var. Hele bir iftar sofraları birazcık bereketli sofralar olduğu için işte iftariyelik, hurma, zeytin vesaire derken bir anda sofra inanılmaz şenleniyor. Onu da göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum. Evet, kıymalarımızın hepsi bitti. Şöyle kalan kabaklarımızı da aslında şöyle kenarlara koyabiliriz.
Bunları da değerlendirelim tabii ki de. Evet, biberlerimi şöyle aralara diziyorum, gelişi güzel. Domateslerimi de, domatesler lezzet verecektir. Arada bir karıştıralım patateslerimizi. Şöyle açık kalsa daha iyi olur. Bizim mutfağımızda salça çok önemli bir ürün. Ben çok seviyorum. Salçayı biraz basitleştiriyoruz ama aslında yurt dışında ya da diğer mutfaklarda çok değer veriyorlar. Yani basit bir şey olmadığını onlar bizden daha iyi biliyor aslında. O yüzden böyle bakın hemen şöyle sulandırdık. Güzel bir salça, köy salçası. Güzelce sulandırdık. Hemen rengi de çok güzel. Şimdi güzelce ağzını kapatacağım. Evet, artık fırına girebiliriz. Fırınımız zaten 185 derecede ayarlıydı. Şöyle öncelikle bir 40 dakika verelim. Ağzı kapalı şekilde en son tekrardan ağzını açabiliriz. Hatta bu yemeği mesela şunu da yapabiliriz. En son belki üzerine son 5-10 dakika eğer elinizde varsa güzel bir kaşar rendeleyebilirsiniz. Güzel olabilir üstüne. Şimdi artık firik pilavımıza geçelim. Tenceremin altını açıyorum. Şöyle güzelce kavuracağız bulgurlarımızı. Şöyle yağımı ekledim. Zeytinyağını. Şöyle güzelce bulgurumu ekliyorum. Tabi aslında böyle bulgur gibi ürünleri kullanırken birazcık dikkat etmek gerekiyor. Bakliyat ürünleri olduğu için hele de bulgur gibi ürünler içinde birazcık böyle çerçöp dediğimiz şeyler olabilir. Ama tabi bunu ön hazırlık yaparken kontrol ederseniz ya da yıkarsanız yaşamazsınız. Şöyle güzelce kavuracağım. Birazcık 2-3 dakika kavurduktan sonra o zaman tereyağını ekleyeceğim. Firik bulguru ve işte bu başbaşı bulgur inanılmaz lezzetli. Yani bulgur zaten bizim kültürümüzün bence en önemli şeylerinden bir tanesi. Hele de ben bir Sivaslı olarak herhalde en sevdiğim bakliyatlardan birisi olabilir. Pirinç ne kadar Asya'da, işte Hindistan'da, işte Güney Amerika'da vesaire bu kadar fazla popülerse aslında bizim olduğumuz topraklarda da bence aynı değeri bulgura göstermeliyiz. Şu an kavrulurken bile koku inanılmaz güzel. Bilmiyorum ama ben çok sevdiğim için belki de bana öyle geliyor. Şöyle güzelce tereyağını da ekliyorum. Tereyağıyla da güzelce kavuralım. Evet, tereyağım da iyice eridi. Hafiften de kavruldum. Şimdi suyunu da ekleyeceğim. Şöyle kapağını kapatıyorum. Kısık derecede yaklaşık bir 15-20 dakika kadar iyice suyunu çekip göz göz olana kadar. Sonrasında yine su ihtiyacımız olduğu zaman tekrardan tabii ekleyebiliriz. Şöyle bir mutfağımızı bir temizleyelim. Patateslerimizi kontrol edeceğiz o pişerken yine. Bu arada nane şerbetini artık dolaba koyalım. Yeteri kadar soğudu. Dolapta hızlı bir şekilde soğutalım. Hatta nane şerbetini sunarken kullanacağım bardağımı da dolaba koyacağım. Böyle birazcık soğuk olsun. O da yine bir menü yaparken tabii hepsini bir arada yaptığımız için onun en azından soğukluğundan yararlanalım. Şöyle patatesimi bir kontrol edeyim. Zaten çok hızlı bir şekilde pişeceği için patatesim bir 5 dakika sonra blenderda geçiriyor olacağız. Hazır bulgurumuz pişerken yaklaşık bir 10 dakika kadar vaktimiz var. Çok çabuk pişti zaten. Bulgurun da tadı çok güzel geliyor. Şöyle güzelce tek tek alalım. Blenderımızda çekelim. Evet, bir de bu blenderları kullanma ile alakalı ufak bir Bilgi vereyim. Özellikle böyle bu tarz ürünleri sıcak çekeceğiniz zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa mesela şöyle benim ufak bir geçen hafta yaşadığım bir ufak bir kaza vardı. Çok sıcak koyduk, bir anda kapattık. Bu ürün kendini bir anda vakumluyor. O yüzden bir anda da çalıştırdığımız zaman patlayabiliyor. Bunu yaşadığım için <laughs> söylüyorum. Bazen kötü tecrübelerle yaşıyoruz mutfakta. Dikkat etmek gerekiyor. Bu arada genellikle böyle sos çorba yapacağım zaman bu aşamada tereyağını atmayı severim ama şu an hepsi birlikte artık süt krema güzel bir birleşim olduğu için buna ihtiyacım yok. Kıvam olarak da yoğun olacak. Patates olduğu için zaten bir tık daha yoğun bir çorba ama sıcak suyum hep elimde mevcut. Hemen açabilirim çünkü yoğun bir lezzete sahip. İçinde tavuk suyu, krema, süt olduğu için ekstradan ekleyeceğiniz su lezzetini bozmaz. Çünkü içindeki diğer şeyler çok aslında yağlı, güzel ürünler. Tabii bunları da ekstradan bir şey ekleyeceğimiz zaman hep sıcak sıcak ürüne sıcak girmemiz lazım. Evet, güzelce çektik. Blenderınız eğer güzelse süzdürmenize gerek yok dediğim gibi. Çünkü güzel bir şekilde pürüzsüz hale gelene kadar çırpabiliyoruz. Tabii işte burada da yaşadığımız bazı aksaklıklar olabiliyor bazen böyle güçlü makineleri kullandığımız zaman işte mutfakta kazalar yaşayabiliyoruz. O yüzden dikkat ediyoruz. Şu an benim çorbamın kıvamı güzel ama dediğim gibi tekrardan kıvam vermek istersem şöyle birazcık sıcak suyum her zaman zaten var. Genellikle yemek yaparken hep sıcak suyu bulundururum. Böyle birazcık ekleyip dediğim gibi zaten biz tavuk suyunu seyreltmedik ve kremamızı, sütümüzü seyreltmedik. O yüzden yaklaşık bir su bardağı kadar sonradan sıcak su kullanmamıza bir zarar yok. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Yine servis edeceğim zaman ısıtabilirim. Çorbamın içine bu aşamada beklerken pastırmalarımı da ekleyeyim. Hem de bir önüm açılsın. Şöyle güzelce pastırmalarımı da ekledim. Tabi isteğe göre isterseniz servis ederken kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz üstüne. Üstünü böyle pürmüzle yakıp birazcık da yakabilirsiniz. Güzel bir görüntü olabilir. Patates çorbam hazır. Nane şerbetim dolapta hazır. Firik pilavım da yine suyunu çekecek. O da hazır sayılır. Artık dinlenme aşamasına geçecek. Zaten pilavım da dinlenirken yine kabağımın da o aşamada üstünü açacağım. Son pişirme işlemini gerçekleştireceğim. Onu da birazcık derecesini yükselttim ki şöyle bir hızlıca ısınsın. Çünkü ilk başta direkt ısıyı vermek istemedim ki birazcık böyle yumuşak yumuşak pişsin. Sonrasında ısıyı yükselttim. Yaklaşık bir 15 dakika kadar ilk verdiğimiz ısıyla pişti. Şimdi 210 dereceye aldım. Yaklaşık bir 25 dakika pişirmeyi planlıyorum. En sonunda zaten pilavım da demlenirken üstünü açacağım alüminyum folyosunu. Bir tekrardan öyle de pişireceğim. Dediğim gibi bu aşamada üstüne kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Maydanoz koyabilirsiniz. Güzel olur. Yemeklerimiz hazır. Vaktimiz de var. Birkaç bir şey söylemek istiyorum Ramazan'la ilgili. Özellikle bu tarz bulgur gibi ürünler Ramazan'da bizim için önemli. Olabildiğince tüketmemiz lazım. Kakule gibi, yine tarçın gibi, karanfil gibi ürünler de yine bizim için önemli. Hem vücudumuz için gerekli besinler aslında bu tarz pilavlarda ya da bu tarz yemeklerde mevcut. Şimdi bizim ürünümüzde patates var. Patatesimizin içinde tabii ki de hani hassasiyeti olan insanlar için ayrı bir şey ama standart çorbaların birazcık dışında çorbalar içebiliriz. Ramazan'da özellikle birazcık daha böyle damağımızı şenlendirecek, lezzetin bir arada olduğu çorbalar içebiliriz. Çünkü burada içinde tavuk suyu var. Tavuk suyunun İçinde bir sürü, bakın buraya ayırmıştık zaten. Bunları tekrardan kullanmak için ayırdık buraya. Şuradaki tavuk şöyle bizim için önemli. Yani bu tavuğu didikleyip ya da böyle birazcık üstüne sos döküp soslandırıp ayrı bir garnitür olarak sunabiliriz. Diyoruz ya, Ramazan bereketli bir ay. Ramazan'ın bereketi sofralarımıza oldukça fazla. İşte bu da onlardan bir tanesi. Daha önce yaptığımız yemeklerden kalan havuç, bir önceki tariften kalan soğanımız. İşte zaten bizim kendi dolabımızda sürekli kereviz yaprağımız mevcut. Kerevizimiz mevcut. Hep sürekli bulunduruyoruz. Çünkü et suyu, tavuk suyunu mutlaka kullanıyorum. Şimdi bunu mesela bu şekilde değerlendirebiliriz ya da kabağı yapmadık diyelim. Tavuk suyunu yaparken kullandığımız işte tavuğu biraz daha fazlalaştırıp pilavın üstüne sadece tavuk koyabiliriz. Bunlar çeşitlendirilebilir. Dediğim gibi çok bereketli bir aydayız. İşte tavuk suyunu yaptığımız şeyi bile bir yemek olarak kullanabiliyoruz. Tabii ki de burada illa ki tavuk but, tavuk göz falan diye bir şey söylemiyorum. Çünkü elimizde olan şeylerle aslında bu tarz tavuk suyu, balık suyu, et suyunu yapıyoruz. Bizim elimizde, difrizimizde daha önceden kullandığımız ve kalan tavuk budumuz vardı. Onu kullandık. Ama tavuk kemiği olabilir ya da işte bir piliç but almışsınızdır. Genellikle bu tarz şeyleri aslında atmamakta fayda var. Piliç but aldığınız onun but kısmını, yani kemik kısmını ayırıp dolaba biriktirebilirsiniz. Ya da işte haftada bir kere kullanıyorsanız 3-5 tane kemik bile olsa 3-5 kemiği hemen bir tavuk suyu haline getirip difrize de koyabilirsiniz. Ya da bu tarz yemeklerin içine hep yedirebilirsiniz. Çorbanın içine, pilavın içine. Yani bu çorbamızda mesela eğer ki et kullanmıyor olsaydık ana yemekte et suyuyla da yapabilirdik. Bunlar bence önemli detaylar. Asıl lezzet bunlarda saklı bence. Çünkü bunlar ne kadar fazla olursa hem bizim için doyuruculuğu o kadar fazla, hem de hele de Ramazan gibi aylarda vücudumuz için gerekli olan enerjiyi, proteini, karbonhidratı hepsini buradan alabiliriz. Bu arada bir pilavımızı kontrol edelim. Artık suyunu çekecek. Yavaş yavaş bir 5 dakika sonra tamamlayacağız. Şimdi artık bulgurumuz da yumuşamış zaten. Bu suyu iyice çekmesini bekleyeceğiz. Burada tabii bulgurun çeşidine göre önemli. Evet, pilavımızı kontrol ediyoruz. Artık böyle göz göz oldu. İyice suyunu çekti. Şöyle hafiften bir son bir kez daha karıştıracağım. Sonra artık dinlendirmeye bırakıyorum. Dinlendirirken böyle peçete veya bir bezle birazcık da böyle dinlendireceğiz. Bir 10-15 dakika kadar. Sonra kabağımızı kontrol edip artık son aşamaya geçeceğiz. Evet, şimdi artık sona geldik. Şöyle bir servise geçmeden önce tekrardan patatesimizi bir açalım. Fırınıma bu sefer şöyle bir 10 dakika ayarlıyorum. 225 derece, derecesini biraz daha yükselttim. Artık pişti. Patates çorbamı da şöyle bir karıştırayım. Kıvamı şöyle güzel güzel yoğun. Şimdi patatesin biraz ısınsın tekrardan. Zaten içine pastırmasını da koymuştuk. Pilavımız demlendi. Kabağımıza tekrardan bir son 10 dakika kadar bir üstünde kızartacağız. İyice son aşamaya geldik. Zaten iyice o da pişti. Nane şerbetimiz dolapta, bardağı da buzluğa koymuştuk. Birazcık daha böyle soğuk olsun diye. Şimdi tabaklarımı alacağım. Yavaştan da diğer ürünlerime geçeceğim. Buraya çorbayı koyacağım. Burada pilavım olacak. Burada da sulu kebabım olacak. Son bir artık tatlarını kontrol edeyim. Bir de olabildiğince güzel karıştırmamız lazım. Suya bile gerek yok. Bu kadar soft. Yani bunu içtiğiniz zaman sadece patates olduğunu anlamayacaksınız, emin olun. Çünkü o pastırma, tavuk hepsinin tadı ayrı ayrı geliyor. Bu arada artık kebabım da 5 dakikası kaldı. Bir pilavımı da şöyle bir artık son bir karıştırayım.
Pilavım da güzelce pişmiş. Zaten iyice demlenirken de çekmiş. Lezzeti bunun da güzel. Ekstradan bir şey eklemeye ihtiyacı yok. Çorbamın da keza öyle. Çorbamın kıvamı güzel. Bu tarz çorbalarda şimdi soğuduğu zaman biraz tutar ama ısındığı zaman birazcık yine kendini salar. Ben yine de suyumu hazırda tutuyorum. Olası bir işte birazcık daha yoğun gelirse hemen birazcık daha yumuşatmak için ama şu an öyle bir şeye ihtiyacım yok. Kabak kebabımı da çıkardım. İyice pişti. Kabaklar da suyunu saldı. Zaten biz de bir su vermiştik. Bunu yaparken tabi birazcık daha sulu olsun. Hafiften de böyle birazcık kuru olmasın köftelerimiz diye böyle bir işlem yaptık. Artık okey. Pilavımız da burada. Bulgurun kokusu çok güzel. Her şeyimiz hazır artık. Servise geçelim. İlk önce çorbayla başlayayım. Dediğim gibi çorbanıza kaşar peyniri gibi bir ürün ekleyebilirsiniz. Burada tabi unu kullanmayabilirsiniz. Bazen insanlar unu sevmez. Unun kokusunun geldiğini söyler ama unu iyi kavurup istediğiniz işlevde kullanırsanız emin olun lezzette çok fazla size katkısı olacak. Pilavımı da koyayım. Pilavımı da şöyle son bir karıştırıyorum. Onu da böyle birazcık şöyle biraz doğal olsun. Aynı evimize gelen misafirlere yemek yapıyoruz şu an neticede. Siz de bizim Ramazan'da evimize gelen soframıza paylaştığımız misafirlerimizsiniz. O yüzden şöyle birazcık şey istiyorum. Şöyle ahşap kaşıkla şöyle bulgur. Tam böyle bir bulgur pilavı olsun diye. Kabağımı da alacağım. Hatta bardağımı da çıkartayım. Bardağımı buzluğa atmıştım. Birazcık soğusun. Şöyle güzel bir görüntüsü olsun diye. Ona en son koyacağım o yüzden. Şöyle istiyorum ki böyle güzel dursun. Kabağımı da koyayım. Zaten artık o da sulu birazcık. Kamera arkasından bunun yanına da yoğurt gider mi diye soruyorlar ama tabii ki de gider. Üstüne de gider, yanına da gider. Ramazan sofrası dedik zaten. Ramazan sofrasında yoğurt, zeytin, domates, salatalık zaten bunlar eksik olmaz. Siz yanında yine onu da koyabilirsiniz, servis edebilirsiniz. Ve şöyle buz gibi bardağıma şerbetimi de koyuyorum. Nane atıyorum. Evet, menümüz hazır. Çok güzel bir patates çorbası. İçine pastırma var, tavuk suyu var, süt krema var. Güzel ve zengin bir çorba. Burada firik pilavımız var. İçinde bu başbaşı bulgur ve firik var. Ana malzemelerimiz zaten bunlar. O kadar lezzetli ki zaten ekstradan çok fazla bir şey eklememize gerek kalmıyor. Burada kabak kebabımız var. Elimizde olan domates biberle ya da bir kapak patlıcanla kıyma alev yapabileceğimiz güzel bir alternatif olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kıyma her türlü yemekte kullanılan ve bizim yemeklerimize çeşitlilik katmamızı sağlayan bir ürün. O yüzden burada da kıymamızı kullandık. Şöyle güzel sulu, kuru olmasın diye de üstüne yine su ekledik. Köy salçamız vardı, onu da ekledik ki lezzeti biraz daha artsın. Şu an bulunduğumuz zamanlarda bazen sebzelerin lezzeti olmayabiliyor. Ve bir de nane şerbetimiz var. Birazcık hafiflik katsın, midemizi rahatlatsın diye. Tabi burada da bir önceki tariflerimizde söylediğimiz gibi şeker hassasiyetiniz varsa da çok şeker tüketmek istemiyorsanız şeker oranını azaltırsınız. İçine soda eklersiniz ya da birazcık daha soğuk su eklersiniz. Öyle tüketirsiniz. Ama genel olarak güzel bir ürün. İçinde tarçın, karanfil var. Güzel şeyler var. Umarım midemizi de rahatlatır. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hepimize afiyet olsun. Hoşça kalın.